Müjdemi isterim. Sonunda yıllardır bizden istediğiniz, yani Hafızın Klasörü olarak bizden beklediğiniz online eğitimlerimizi başlatıyoruz. Ama bu belirli aşamalardan oluşacak. Öncelikle bize hafızlarımızı dinleyecek olan, hafız olan hocalara ihtiyacımız var. Buradan hoca olarak bizimle çalışmak isteyen arkadaşlara duyuruyoruz. Mesaj atarak gerekli bilgileri alabilirler. Ayrıca öğrenci olarak da bize katılmak isteyenler aynı şekilde mesaj atarak gerekli bilgileri alacaklardır. Ama burada bir parantez açıyorum. Şu anda sadece hafızlığını bitirmiş ama unutmuş olan kişiler için bir program yürütüyoruz. Daha sonra tam bir hafızlık eğitim programıyla sizlere online hizmet vereceğiz. Özellikle Diyanet içerisinde görev almak isteyip de hafız olup da belgesi olmayanlar için bir online eğitim sürecimiz bulunacak. Bu süreçte asla bir stres yapmadan, asla bir endişe duymadan hafızlığınızı eski sağlamlığına, hatta belki daha da sağlam bir hale getirmek için sizlerle beraber bir eğitim sürecine gireceğiz. Bu yolda öncelikle bizlere hoca arkadaşlar lazım. Hem bayanlar için hem erkekler için. Bu şekilde Hafızın Klasörü bünyesi altında online olarak, ek olarak hocalık yapmak isteyen arkadaşları mesaj atarak başvuru yapabilirler. Daha sonra biz size dönüş yapacağız.